Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik Aydın yöremize ait yöresel bir tarifimiz kesik salatası yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere iki yüz gram civarında kasemde kesiğim var. E, bu kesik olmayabilir, lor peyniri de olabilir, çökelek de olabilir. Hani fark etmez. Peynirim o şekilde. E, yaklaşık üç tane falan domatesim var. İşte yeşil biberim var, kırmızı biberim var. E, yarım kuru soğanım var, taze soğanım var. Biraz maydanoz, dil, e, dereotu olsa olur. Maydanozum yoktu, ben dereotu kullanacağım. Bir kasemde de gördüğünüz üzere biraz zeytinim var. E, yaklaşık iki üç yemek kaşığı civarında da zeytinyağım var. Bilmiyorum hepsini mi kullanırım, bir bakacağım. Bu şekilde malzemem. Şimdi hemen e, zepsilem zaten yıkadım. Yavaş yavaş önce zepsilem doğrayayım. Sonrasında karıştıracağız. E, güzel bir tarif olacak arkadaşlar. Arkadaşlarım şöyle gördüğünüz gibi zepsilem doğruyorum. Salatalığı söylemeyi unutmuşum. Salatalıklı doğradım. O en dibinde gördüğünüz gibi şurasında. Salatalık var, domates, yeşil biber, e, kırmızı biber doğruyorum. Şimdi kuru soğanımı doğruyorum. Bu şekilde zepsilem doğramaya devam ediyorum. Bir göstermek istedim. Soğanımı şöyle yine dediğim gibi çok büyüktü değil, çok küçüktü değil. Şu şekilde doğruyorum. Kuru soğan da çok güzel tat verir. Ee, yani varsa elinizde evinizde koymanızı tavsiye ederim bu malzemeleri. Eğer malzemeleriniz eksikse mesela diyelim ki salatalık yok. Biber, domates, kuru soğan. Kuru soğan zaten hep bulunuyor yani yemek yaptığımız için. Bu şekilde de çok lezzetli olur. E, yapmanızı tavsiye ederim. Eğer ki kesik veya çökelek veya lor yoksa normal peynir birazcık ezerek de yapabilirsiniz. Öyle de lezzetli olur. Öyle arkadaşlar, yazın yani güzel olur, yani hafif olur. Bazen insan midesinden rahatsız oluyor veya sıcaklarda çok yağlı yemek istemiyor mesela. Hem doyurucu oluyor. Bir çay demleyin yanına. Gerçekten güzel oluyor. Biz yapıyoruz yani. Ben sizlere fikir olsun diye paylaşmak istedim. Artık yavaş yavaş havalarımız ısınıyor. Ben zaten bugün yapacaktım. O dedim sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Bu şekilde ben doğrama devam edeyim. Sizleri sıkmayayım. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar zepsilerimiz doğrandı. Şimdi artık yağımı, kesime, zeytinimi ilave edeceğim. Şöyle iki yüz gram kesim ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz bakalım, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüze aratmasın. Bugün inşallah sizler için güzel bir paylaşım olur. Sizlere bir fikir olur. Zeytinyağımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Zeytinimi ilave edeceğim. Bunlar hep annemin, sağ olsun o yapıyor zeytinimizi, zeytinyağımızı, Allah razı olsun. Birazın üstünü süsleyeceğim. Şimdi birazcık tuz ekleyeyim. Ondan sonra karıştırayım. Tuzumu ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle.
Bir tatlı kaşığı veya yarım tatlı kaşığı gibi olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Rengarenk oldu gördüğünüz gibi. Yanına bir çay demleyeceğiz. Nasip olursa inşallah. Hafif bir atıştırmalık olacak. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi rengarenk çok güzel oldu. Şimdi artık servis tabağıma alabilirim. Birazcık karabiber ilave edeceğim. Salatamız oldu. Şimdi servis tabağımızı ilave edebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik, tam yaz günlerinde yakışır güzel bir yöresel tarifimiz olan kesik salatasını yaptık. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Memleketim Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.